Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da YDS ve YÖKDİL sınavlarında ve tıp dil sınavlarında, bu tip akademik sınavlarda karşımıza çıkan bir cloze testimizin açıklaması olacak. Bildiğiniz kadarıyla cloze test dediğimiz bölüm gramer bölümünde çıkan 5 sorudan oluşan bir paragraftır. YÖKDİL'de YÖKDİL'de ve YDS'de 2 adet <clears throat> yani 10 soru çıkmakta. Tıp dilde ise 1 adet 5 sorudan oluşuyor. Bir tane cloze testimizi bu şekilde açıklayacağız. Şimdi cloze testlerde önemli olan boşlukta neyin sorulduğu öncelikle incelenmelidir. Sorularımıza da bakarsak birinci boşlukta modal fiiller, ikincisinde prepositionlar, üçüncüsünde bağlaçlar, dörtte bir kelime sorusu, beşte de bir zaman sorusu şeklinde. Genelde de bu tiplerde bu ne diyeyim bunlar sorgulanıyor diyelim. Hani zamanlar, kelime sorusu, modal fiil, bağlaç, preposition. Genelde de bunlar soruluyor cloze testin içerisinde, böyle söyleyeyim. Ve şimdi tek tek <clears throat> ne sorulduğuna bakarak sorularımızı çözelim. Birincisi dediğimiz gibi bir modal fiil sorusu. Modalların anlamlarına bakalım öncelikle. Can, ebilmek, abilmek daha çok kabiliyette, beceride kullanılıyor. Should, meli malı şeklinde tercüme edilip tavsiyede kullandığımız bir yapı. Could have verb 3 geçmiş zamanda kullanılan past bir modal fiildir. Şöyle şöyle olabilirdi <clears throat> anlamında tercüme edilebilir. Must, meli malı mecburiyette kullandığımız bir modal fiil. Need to da gereklilik, ihtiyaç bildiren bir modal fiil. Tercümemize bakalım şimdi. The roots of the Cold War, Soğuk Savaş'ın kökenleri, trace to bir tarihe dayanmak diye tercüme edilebildiğimiz bir fiildir. Bu savaşın kökleri diplomatik ve askeri gerginliklere dayandırılıyor. Bu anlamda da can modalı burada uygun gelebilir. Ebilmek, abilmek anlamında. Şimdi ebilmek, abilmek anlamında beceri demiştik. Yalnız şuna dikkat edin. Can modalı ihtimal anlamında da bazen kullanılabiliyor. Yani may gibi ya da might gibi de kullanabiliyoruz. Burada o şekilde daha uygun. Yani bu savaşın kökenleri diplomatik ve askeri gerginliklere ya da gerilimlere dayandırılabilir. O tarihe dayanabilir anlamında daha çok burada ihtimal anlamında can'i anlamca uygun yerleştirebiliriz. İkincisi preposition sorusu. Bakalım. <clears throat> Preposition sorularında zaten genellikle ya anlam ya da kalıp ön plandadır. Bu soruda biraz anlam yönünden bulmak mümkün. Sorumuzu da öncelikle cümlemizin başından başlayarak aşağı yukarı bir tercümesini yapalım.
Diyor ki 1917 Rus Revolution, Rus devrimi, 1917 yılı Rus devrimi ve sonraki Brest-Litovsk Anlaşması, Treaty, ki bu anlaşmada Sovyetler hani Almanya'ya olan bu topraklarını diyelim genişletmesinden bahsediyor. Bu diyor deepened distrust, güvensizliği derinleştirdi. Yani güvensizliği derinleştirdi batılı müttefikler arasında e, güvensizliği derinleştirdi. Arasında anlamında burada among'u kullanabiliyoruz. Between ile de among'u karıştırmayalım bu arada. Between de arasında demektir. Ancak genelde iki şey arasında. Hani burada batılı müttefikler dediği topluluk olarak kullanıldığı için topluluklarda da arasında anlamında among daha uygun gelmekte. Üçüncü soru bir bağlaç sorusu. Anlam ön plandadır genellikle. Although e rağmen sa bile sede sada diye çevirdiğimiz bir zıtlık bağlacıdır. However gene ama ancak lakin anlamında bir zıtlık bağlacıdır. Because çünkü ya da için <clears throat> sebep bildirir. When dığında diğinde, if ise eğer ya da s sa. Bakalım ne demiş şimdi burada, ne demiştik? İşte bu güvensizlik derinleşti. Sonra diyor ki müttefik müdahalesi ya da müttefik bu Rus devrimine olan ya da Rus iç savaşına olan diyelim müdahale complicated relations, ilişkileri karmaşık hale getirmiştir. Yani daha da karıştırmıştır ilişkileri ve Sovyetler Birliği daha sonra Western Powers, batılı güçlerle müttefik batılı bir müttefiklik kurmuştur. To ne için? Nazi Almanyası'nı mağlup etmek için. Yani Sovyetler Birliği'nin Batı ile yaptığı işbirliğinden bahsediyor. Diğer cümlede ise bu işbirliği diyor strain gerginleşmiştir karşılıklı bazı durumlarla. Orada kelimeyi soracak. Oradan birazdan buluruz. Burada önemli olan ana fikir bu ilişkinin gerginleşmesi. Yani hem anlaştı deyip hem gerginleşti demesi olumsuz ve olumlu bir anlam ilişkisinden dolayı zıtlığa uygun gelebilir. O yüzden although'yu burada verebiliriz. E rağmen sabile diye tekrar çevirelim. Sovyetler <clears throat> Birliği daha sonra Nazi Almanya'sını yenmek için batılı güçlerle müttefiklik kurmasına rağmen bu ilişki gerginleşmiştir. Rağmen yani although. Bu ilişki ne ile gerginleşmiştir? Burada da o kelimemizi soruyor. Karşılıklı bir şeylerle. Öncelikle negatif bir kelime lazım. Yani ilişkiler kötüleştiğine göre karşılıklı ne olmuş olabilir? Agreement anlaşma olamaz. Vain faydasız demek. Yani karşılıklı faydasızlıklarla çok anlamcı uygun gelmiyor. Suspicion şüphe demek. Bu uygun gelebilir. <clears throat> Yani karşılıklı şüphelerle bu işbirliği gerginleşmiştir. Birbirlerinden şüphe ettiler yani. Publication yayın, enrollment'ta katılım. Bunlar uygun gelmiyor. Ancak <clears throat> suspicion'ı verebiliriz.
Beşinci soru ise bir zaman sorusu. Burada da şimdi Sovyetler Birliği'nden vesaire gene geçmişe ait bir dönemden bahsettiği için öncelikle present olan seçenekleri, yani A ve C seçeneklerini elemeliyiz. Past olan B, D veya E seçenekleri uygun gelebilir. Future past daha çok gerçekleşmemiş durumlarda kullanılır. Yani olacaktı ama olmadı şeklinde. Past perfect geçmişte olmuş iki tane bitmiş olaydan hangisi daha önce olmuşsa o durumlarda kullanıyorduk. Yani uzak geçmiş diyebiliriz. Past continuous ise geçmişte belli bir süre devam eden durumlarda kullanılıyor. Şimdi beşinci boşlukta past perfect'in anlamı şöyle uygun gelebiliyor. Sovyetler Birliği'nin katılımı, yani komünist rejimin, şöyle diyelim, the Soviet Union's establishment of communist regimes in the countries. Ülkelere komünist rejimin, yani bu Sovyetler Birliği komünist rejiminin ülkelere katılımından bahsediyor. Hangi ülkeler? Nazi kontrolünden özgürleştirdiği ülkeler. Bu diyor Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallığı, yani UK, bunları alarm seviyesine getirdi. Yani onları alarma geçirdi. Şimdi Nazi kontrolünden özgürleştirdiği ülkeler dediği şundan daha önceyi anlatıyor olabilir. O anlamda past perfect uygun gelebilir. Yani o kontrolden özgürleştirdiği ülkelerde, yani bu Sovyetlerin o ülkelere katılımı Amerika'yı ve Birleşik Krallıkları alarma geçirmiştir. Ama o ülkeleri özgürleştirmesi bunları alarma geçirmesinden daha önceyi anlattığı için burada da past perfect anlamca uygun gelebilir. Yani burada veriyoruz D seçeneğini. Evet, bir cloze testimizin açıklamasını yaptık. Videolarımızda yer alan bu testleri de ayrıca PDF olarak elde etmek istiyorsanız bana Instagram sayfamdan Saner Bircan ya da şu numaramdan WhatsApp'tan veya bu Türkiye numaram olan e, numaramdan arayarak ulaşabilirsiniz veya mesaj olarak oralarda size testleri ayrıca gönderebilirim. Videolarımıza devam edeceğiz. Bu şekilde <clears throat> belki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.